Sevgili takipçilerimiz, şu an İvriz'deyiz. İvriz'de neredeyiz derseniz ana gözün olduğu yerdeyiz. Evet sevgili takipçilerimiz. Ben bu yaşıma kadar her yıl suyun patladığında, bu ana gözün patladığında buraya gelmişimdir, çekimler yapmışımdır. İlk defa bu sezonda burada su görmüyorum. Gördüğünüz gibi ana göz kupkuru, bir damla su yok burada. Bu neye delalettir? Bunu yetkili birimler bu konuda neler söyler bilemem onu ama benim gördüğüm ana gözde su yok şu anda. Bomboş gördüğünüz gibi. Evet sevgili takipçilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, burası İvriz. İvriz'de ana gözün olduğu yer, su kaynağın patladığı, büyük gözün olduğu yerdeyiz. Bizim bildiklerimize göre, büyüklerimizden, bu konuda bilgisi olanlardan edindiğimiz yıllar önce bilgilere göre her yıl Mayıs ayının 18 ile 19 arasında bu ana gözün patladığı ve buradan oluk oluk suların aktığı bilinmektedir. Ama bugün ise maalesef çok acı. Burada hiç bir damla su akmıyor. Gördüğünüz gibi burası İvriz'in ana gözü. İvriz'i İvriz yapan o güzel suların aktığı, buz gibi suların aktığı yerdeyiz. Bir damla su yok gördüğünüz gibi. Evet. Maalesef İvriz'de bu ana gözde bir damla su akmıyor. Evet. Evet, size bu canlı yayını buradan aktarıyoruz. Gördüğünüz gibi ana gözün içine doğru kameramızı uzatıyoruz. Evet, burası İvriz Anagöz. Suyun patladığı, o büyük ana suyun aktığı mağaranın girişindeyiz. Buradan oluk oluk buz gibi o pırlanta gibi şırıl şırıl sular akardı biliyorsunuz. Her yıl İvriz'e gelenler gayet iyi bilir. Bugün ise maalesef kupkuru, bir damla su yok. Gördüğünüz gibi. Evet.
Bak çekim yapıyor. Bir damla su yok diyor.
Böyle piştim oğlum. Rahmetten vermeyin işte.
Evet. Toroslarda kar olmayınca maalesef burada da bir damla su akmamakta gördüğünüz gibi. Her yıl Mayıs ayının 18 ile 19 arasında bu anagöz patlar. Buradan oluk oluk su akardı biliyorsunuz.
Adam konuşma yapıyor.
Burada biliyorsunuz o suya girmek buz keserdi adeta. Karpuz çatladan o su buradan akardı. Tarlalara, baraja, oradan da tarlalarımıza akardı. Ama bugün maalesef bir damla su yok gördüğünüz gibi.
Allah'ım ya.
Bu neye delalet onu bilemiyoruz artık.
Biliyor musun?
Ülkemizde ve bölgemizde görülen kuraklık ana nedenleri burada da göstermektedir kendini. Evet. Burası İvriz Anagöz. Evet. O buz gibi su buradan harıl harıl akardı geçmişte. Tarihinde ilk defa, İvriz tarihinde ilk defa buradan su akmıyor. Evet. Buraya gelen konuklar da burada su olmadığını görüyor maalesef. İvriz Anagöz, bu durum bu. Evet. İşler acısı bir durum İvriz'de. Burada su akmaması demektir ki bölgemizin susuzluğa delalettir. İvriz Barajı bir an önce su sıkıntısı çekecek. Buradan akmayınca, buradan beslenmeyince tabii ki. O da tarlalarımıza, ürünlerimize yansıyacak. Allah göstermesin, kuraklık etkisini bir şekilde yansıtacak. Evet, gördüğünüz bu görüntüler İvriz Barajı'ndan, İvriz kaynağının aktığı akardan görüntüler. Evet, gördüğünüz gibi çevredeki ağaçlar da kurumuş. Evet. Maalesef İvriz gözü kan ağlıyor. Tabiri caizle bir damla su yok burada. Aşağılarda, çok aşağılarda gözlerden çıkıyor ama o maalesef yeterli değil. Kendimizi ondan kandırmayalım. Ana kaynakta su yok gördüğünüz gibi. Ben burada yürüyemezdim çünkü. Buradan harıl harıl su akardı. İnsanlar ayaklarını koyardı, karpuzunu koyardı. O suda durmak Zor oluyordu. Neden? Buz gibi olduğu için. Evet. Kaynak gözünün olduğu yerde maalesef bir damla su yok. Evet. Kaynak suyunun aktığı gittiği hattı gösterdik. Şimdi göz durumda bu. Son durum bu İvriz'den. Maalesef ana gözün olduğu yerden bir damla su çıkmıyor. Evet sevgili takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi burada her zaman 18 ile 19 Mayıs'a bağlayan akşam suyun aktığı, bu gözün patladığı, büyüklerimiz bu durumu bu bölgede yaşayan, geçmişini bilen insanlardan edindiğimiz bilgiler bu şekildedir. Ama bugün ise maalesef bir damla su yok. Evet, ne acıdır ki bura susuzluğun, kuraklığın bir göstergesi. Evet. Bir damla su yok burada. Buradan harıl harıl su akarken bugün ise suyun aktığı yerlerde taş sesleri, yürüyoruz biz o kanaldan. Maalesef hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi daha aşağılardan su sesi geliyor ama esas ana gözde hiçbir damla su çıkmıyor. Evet. Gördüğünüz gibi İvriz'deki ana gözün hemen altındaki bu köprüden buz gibi akan o İvriz'in o berrak suyu bugün maalesef bir damla akmıyor. İvriz'e gelen herkes bilir. Bu köprüden geçer. Bunun altından o güzelim kaliteli menba suyu böyle akar gider. Ama bugün ise maalesef durum bu. Evet, suyun alt taraflardaki gözlerden az bir şekilde çıktığını biz biliyoruz. Oraya doğru gidiyorum.
Evet sevgili takipçilerimiz, sevgili Metro TV Facebook hesabından takip eden değerli takipçilerimiz. Yurt dışından, büyük şehirlerden gelen gurbetçi hemşerilerimiz, çevre illerden gelen İvriz'i görmeye gelenler, maalesef İvriz'de durum bu. Evet. İvriz'in o özlenen suyu az bir şekilde burada bu şekilde çıkmaktadır. Evet. İşte alt taraflarda bu gözlerden, işte taşların altından su sesini duyuyoruz maalesef. Ama bu şekilde çevirdik mi kameramızı, görüntülerimizi, böyle kanal bomboş. Buralardan o suyu göremiyoruz. Alt tarafta suyun geldiği yöne doğru kameramızı çeviriyoruz. İşte buradan başlıyor, bu gözlerden çıkıyor ve gidiyor. Bir damla yukarı taraflarda su yok. O gözlerde tamamen su çıkmıyor. Burada belli bir süre sonra bu gözlerden de çıkmayacağını biz biliyoruz. Ana gözde olmadıktan sonra bura İvriz Barajı için yeterli olmuyor biliyorsunuz. Tekrar o kurak ana göze doğru görüntülerimiz göstererek.
Gördüğünüz gibi ana gözden su gelmeyince buralardan su sesini duyamıyoruz. Çok aşağılardan belli bir kısımda var. Başka da yok. Evet. Evet, suyun çıktığı yere kadar biz kameramızı götürdük. O görüntüleri sizlerle paylaştık. Ama maalesef bu işler acısı durumu da bu şekilde görüntülemiş oluyoruz. Buralardan şarıl şarıl İvriz'in o kaliteli suyu, berrak suyu akarken bugün ise gördüğünüz gibi tık yok. Su sesi yerine kuraklık, <coughs> taş sesleri. Geldik ana göze. İşte durum bu. Sevgili takipçilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, sevgili çiftçilerimiz, suyumuzu israflardan kaçınarak kullanalım. Suyun kıymetini bilelim. İvriz'de ana gözden su çıkmıyor. Gördüğünüz gibi her yıl 18-19 Mayıs tarihlerinde bu ana göz patlardı. Tarihinde ilk defa buradan İvriz'de ana gözden, ana kaynaktan su çıkmıyor. Bu da kuraklığa delalettir. Onun için suyun kıymetini bilelim. Az su isteyen mahsullerimizi ekelim. Yeşil mahsul ekenlere buradan uyarıyoruz. Sonra mahsulünüz susuz kalır. Bilginiz olsun. Buradan baraja su gitmeyince barajda olan su da belli bir zaman sonra biteceği için yorumunuzu, durumunuzu, kendinizi, ayağınızı yorganınıza göre uzatın diyoruz. Durumu sizlere bu şekilde aksediyoruz. İvriz'den selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Yurt dışında bizleri takip eden, büyük şehirlerden bizleri takip eden bütün takipçilerimize bu pandemi sürecinde işlerinde başarılar diliyoruz. Sağlıklı, mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın diyoruz. İyi akşamlar. İvriz'den selamlar.